Sana yazdım bu şarkıyı. Şiir Cavide Topçu Topçu. Duydum ki beni unutmuşsun. Yüreğinden çıkarıp atmışsın. Gönül kapını kilitlemişsin. Sendeki beni kolay mı bulmak? Benim gibi seveni bulmak. Kalbime sor seni nasıl sevdiğimi. Yıllara sor yolunu özlemle beklediğimi. Gündüzün gece oldu. Güneşim doğmaz oldu. Meğer seninle güzelmiş dünyam. İsterim yine sevdam olsan. Seni unutmak kolay mı sanıyorsun? Sevgi bu kadarmış mı diyorsun? Yarım kalan aşklar mutlu olur mu? Sevda herkeste güzel durur mu? Ruhunun ikizi herkeste bulunur mu? Aşk kolay silinir mi? Sana yazdım bu şarkıyı. Kader yakıştırmış bu yazgıyı. Aşkınla yana yana sendeyim. Sensiz bilsen nerelerdeyim. Günüm efkarlı, kederli. Sensiz açmaz güllerim sebepli. Seslendiren ve yapım Mustafa Karaçiftçi.